İşi tarihçilerine bırakalım, onlar anlatsınlar. Profesör Doktor Hasip Saygılı ve yine Gökşen Özen Haber Merkezi'nde iki değerli konuğumuz. Hoş geldiniz diyorum ikinize de.
Teşekkür ederiz efendim.
Teşekkürler. Sağ olun Cüneyt Bey.
Çok sağ olun. Hasip Hocam, sizle başlamak isterim. Çanakkale geçilmez, o tarihi cümle. Bir devrin de bittiği bir gündü aynı zamanda. Çanakkale'yi bir anlatalım. Yani zamanımız da çok uzun değil ama iki değerli konuğumdan da sizden de durumu çok güzel anlatmanızı istiyorum. Güzel cümlelerle anlatacağınıza da inanıyorum. Buyurun Hasip Hocam, söz önce sizde.
Efendim şu güzel cümlelerle anlatıp anlatamayacağımdan emin değilim ama bildiğimi söyleyeyim. Çanakkale sadece Türk harp tarihi için değil, Birinci Dünya Harbi için de düğüm noktalarından birisi. Birinci Dünya Harbi'nin sonunu işaret eden önemli bir dönüm noktası. Bundan şunu kastediyorum. İngiltere'nin, Fransa'nın müttefiki olan Rus Çarlığı'nın çökmesinin en büyük amili Çanakkale'nin geçilemez olması, geçilemeyişi. Bu da 20. yüzyılın dünya tarihini değiştirdi dersek yanlış olmaz. 300 küsür senelik Rus Çarlığı çöktü. Yerine yeni bir sistem kuruldu. Sosyalist bir rejim kuruldu. Bu yeni rejim sayesindedir ki bunun da katkısıyla, tek sebep o değil, Birinci Dünya Harbi'nde harap ve bitap düşmüş efendim Türk toprağı, Türk coğrafyası yeniden efendim milli birlik, beraberlik içerisinde dirayetli kurucu liderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün liderliğinde başarıyla efendim milli mücadeleyi tamamladı. İşgalci güçleri def etti. Bunda da azımsanmayacak bir şekilde destek Doğu cephesinin emniyete alınması Rus Çarlığı'nın çöküşü sayesinde olmuştur. Başka bizim açımızdan bu Çanakkale Zaferi'nin önemi ise milli mücadeleyi yürüten kadro hemen hemen tamamı Çanakkale'de bir mektep olarak efendim bu muharebelerde efendim ders almışlardır.
Bir anlamda onlar için büyük bir mektebi harbiyeydi değil mi orası?
Yani kesinlikle efendim, yani Çanakkale olmasaydı milli mücadelenin başarılı komutanları, başkomutanlarından ihtiyat zabitlerine, harbiye mezunu subaylarımızdan kurmay subaylarımıza, neferlerimize kadar bizim için bir eğitim bedeli çok yüksek olan, tabii ki onu da söylememiz lazım.
Hı hı. Hı hı.
Ağır bir fedakarlığın efendim yüklenildiği ama çok öğretici olan, kendimize güveni sağlayan, efendim Türklerin işini efendim 1914'ün Noel'ine kadar, Aralık ayına kadar bitirir, bu harbi tamamlarız diyenlere, harbi 4 sene daha uzatan, hasta adamı kabrine gömmeye gelenlere hasta adamın ölmediğini kanıtlayan bir muharebe.
Hı hı.
Bu yani hem bizim birkaç sene evvel Balkan Harbi'nde kırılmış olan izzeti haysiyetimizi tekrar ayağa kaldırmıştır. Balkan Harbi'nde karşılaştığımız utanç verici manzara bütün dünya kamuoyu önünde Türklerin artık işi bitti.
Hı hı.
Türkler artık arkeoloji malzemesi oldular. Türklerin artık varlık gösterecek, haysiyetlerini savunacak potansiyelleri kalmadı algısını da yerle bir etti. Balkan Harbi'nde utancı yaşayan Türk askeri, Türk komutanı, Türk generali, Türk subayı, Türk milletinin tamamı Çanakkale Harbi'nde o Balkan felaketinin utanç verici sayfeleri.
Hı hı. Tabii şu da çok önemli değil mi? Yani hasta adam dedikleri Osmanlı İmparatorluğu ki üzerinden 7-8 sene sonra zaten yeni bir cumhuriyetle birlikte yeniden küllerinden doğan bir milletten bahsediyoruz. Osmanlı İmparatorluğu'nun da aslında bakiyesinde yer alan çok önemli bir zafer olarak da değerlendirmemiz gerekiyor.
Evet.
Aynı zamanda yeni cumhuriyetin de kuruluşunun belki de başlangıcıydı.
Efendim şunu açıklıkla söyleyelim. Birinci Dünya Harbi'ni Türkiye kaybetti. Osmanlı İmparatorluğu Birinci Dünya Harbi'ni kaybetti.
Hı hı.
Bunu kendimiz de kaybettik.
Kaybedenlerin yanındaydı, doğru. Hı hı.
Hayır, baş şehrimiz, payitahtımız işgal edildi, ordularımız terhis edildi, askeri mekteplerimiz kapatıldı, subaylarımız aşağılandı, milletimizin tamamı tahkir edildi.
Hı hı.
Bunu inkar etmek mümkün değil. Ama Çanakkale bu bütün felakete rağmen Türklerin henüz ölmediklerini, Türklerin henüz işlerinin bitmediğini kanıtlayan deniz fenerlerinden biri.
Hı hı. Doğru.
Çanakkale en başta, Kutülamara'yı sayabiliriz, Gazze'yi sayabiliriz, Kafkasya ve Azerbaycan ve Dağıstan'da zaferler kazanan Türk ordusunu sayabiliriz.
Hı hı. Hı hı.
Bunlar yani kaybedilmiş muharebeler silsilesi içerisinde bizim kolayca yutulur bir lokma olmadığımızı kanıtlayan zaferler.
Olmadığımızı. Doğru.
Bunu böyle görmek lazım.
Doğru. Şimdi Gökşen Bey'e döneceğim. Kendisi Çanakkale Savaşları Enstitüsü Müdürü. Tabii salgın nedeniyle Çanakkale'de bugün törenler biraz daha minimize edilmiş durumda. 100. yıl itibariyle büyük bir coşkuyla kutlamıştık. Bu sene nasıl geçiyor efendim? Tabii enstitü olarak da neler yapıyorsunuz? Çanakkale Savaşları Enstitüsü'nün bu kapsamda neler yaptığını da öğrenmek isteriz sizden açıkçası.
Cüneyt Bey tekrar merhaba öncelikle. Hocam saygılar, Hasip Hocam.
Var olun.
106. yılında zaferin kazanıldığı topraklarda size seslenmek büyük bir mutluluk verici bir durum. Aslında ben şu an çok güzel bir manzarada oturuyorum. Fakat yayına hazırlayan arkadaşlar tembihlediği için kameranın açısını değiştiremiyorum ama bu konuda kendime güveniyorum.
Gün ışığı peki mutlaka gösterin bize tabii ki.
Bir şöyle kamerayı çevirebilirsem eğer, yani İstanbul'un fethinden sonra Boğaz'a kurulan ilk iki muhafızdan bir tanesi Kilitbahir Kalesi.
Tabii ki, tabii ki Gökşen Bey. Evet.
Karşıda Çimenlik Kalesi, Sarıkule'yi görüyoruz hemen.
Peki, görüntüde bir, evet. Peki, Gökşen Bey beni duyabiliyor musunuz? Peki, peki. Tekrar kendisine döneceğiz. Hasip Hocam orada mı? Peki Hasip Hocam, görüntüde olunca Gökşen Bey'e tekrar ulaşacağız belki.
Buradayız. Buyurun efendim. Lütfen tabii.
Buyurun efendim, devam edelim kaldığımız yerde. Ne kahramanlıklar var aslında. Hani sembolik isimler var ama her bir siperde görev yapan, o dönem mücadele eden her bir Mehmetçiğin ayrı bir kahramanlık hikayesi olsa gerek, değil mi?
Efendim şunu açık yüreklilikle söylememiz lazım. Çanakkale milletimizin bütün kesimlerinin olduğu bir muharebe meydanı.
Hı hı.
Efendim sadece orada muazzaflık hizmetini yapan subaylar ve erler yok. Bunun dışında gönüllü olarak bu mücadeleye katılmış çeşitli kesimlerden üniversite öğrencilerimiz, lise öğrencilerimiz, medrese talebelerimiz, onları da söylememiz lazım. Hepsi bu şeyin içerisindedir.
Doğru.
Bu büyük kavgada almışlar.
Ki o şehitliğe gittiğimiz zaman zaten görebiliyoruz. Yani o şehitlerin mezar taşlarında Musul, Kerkük, İdlib, Gazze, işte Bakü, o kadar farklı yerlerden bu mücadeleyi vermek için, o ruhu yaşatmak için gelen ve orada şehit düşen insanlarımız var.
Evet. Evet, evet.
Bu arada Gökşen Bey tekrar geldi. Bağlantıyı az önce koparmıştık Hasip Hocam izninizle. Gökşen Bey buyurun, buyurun.
Çok özür diliyorum, kusura bakmayın, sanırım internetle ilgili bir sıkıntı.
Hı hı. Evet.
Tören alanındaydık az önce. O sebeple dışarıda kendi internetimi kullanıyorum.
Hı hı.
Şu an Kilitbahir Kalesi önümde, Çimenlik Kalesi karşımızda ve zaferin kazanıldığı, 18 Mart Deniz Zaferi'nin kazanıldığı Çanakkale Boğazı önümüzde. Tabii pandemi dolayısıyla her alanda olduğu gibi bu törenlere de bu sene yansıdı.
Hı hı. Hı hı.
Fakat Gelibolu Tarihi Alan Başkanlığı'nın düzenlediği, Turizm Kültür Bakanlığı'nın düzenlediği törenle hem şehitlerimizi andık hem de bu zaferi coşkusuyla bütün benliğimizle hissetmeye çalıştık.
Her ne kadar 106 yıl önce donanma büyük bir zafere, Türk topçusu büyük bir zafere imza attıysa da bugün onların torunları da bizlere hem havada hem denizde kendilerini göstererek tekrardan gururlandırdı.
Şöyle bir soru sormak isterim Gökşen Bey.
Az önce Hasip Hocam çok güzel bir değerler... Buyurun, buyurun, buyurun.
Çok merak ediyorum. Tabii aradan 106 yıl önce, 106 yıl geçmiş durumda ama o dönem hani o kadar güçlü, o kadar emin ve kendilerine güvenerek o destroyerler, fırkateynler, o devasa büyük savaş gemileriyle geldiler ki kazanacaklarından emindiler. Ne oldu cidden? Hani o ruh neydi de Türk topçularının ve tabii ki siperde görev yapan o mermilere vücutlarını belki süngüleriyle karşı koyan Mehmetçik büyük bir zafer elde etti. Şimdi günümüz itibariyle bunu hani teknolojinin de bu kadar ilerlediği bir sürece baktığımızda o dönem gerçekten de büyük bir donanma, çok güçlü bir donanma karşısında böyle bir zafer elde etti. Neydi bunun altında yatan sebep?
Şimdi aslında şuna açıklık getirmek gerekiyor Cüneyt Bey. Evet, 18 Mart dediğimizde aklımıza doğrudan Çanakkale Zaferi tamamı geliyor ama 18 Mart 1915 aslında Çanakkale muharebelerinin ilk etabının tamamlandığı yer.
Hı hı.
Yani sadece Boğaz'da geçen muharebelerinin sonuçlandığı, Türk zaferiyle sonuçlandığı kısım.
Hı hı. Bir de kara savaşları.
Bir de 25 Nisan 1915'te yaklaşık bir ay sonra başlayacak olan Kara Savaşları var ki o da 9 Ocak 1916 tarihinde yine Türk zaferiyle sonuçlanılacak bir muharebeler silsilesi.
Hı hı.
18 Mart ise savaşın ilk etabı.
Hı hı.
Müttefik filo Ocak ayı itibariyle, Ocak 1915 itibariyle özellikle İngiliz Savaş Konseyi'nden harekat planının onaylanmasıyla, Amiral Carden'ın harekat planının onaylanmasıyla yavaş yavaş Çanakkale Boğazı önlerinde toplanmaya başlamıştı ki bu filo irili ufaklı olmasına rağmen o
En büyük ve en güçlü donanmasıydı değil mi?
dönemde toplanılan en büyük güçlü donanmalardan bir tanesiydi, filolardan bir tanesiydi. Tabii Amiral Carden, bu filo komutanı Amiral Carden 4 aşamalı bir plan ilk etapta düşünüldü. İşte öncelikle Çanakkale Boğazı'nın girişinde bulunan Seddülbahir bu restorasyon halinde ve Kumkale'deki o Türk savunmasının, Türk Boğaz savunmasının girişini tahrip edeceklerdi.
Hı hı.
Sonrasında Boğaz'ın içerisine girerek o birazdan belki bir parantez açılır Nusrat'ı da mayın hatlarını temizleyip ve kıyıdaki tabya bataryalarımızı etkisiz hale getireceklerdi. Ve son olarak şu an bulunduğumuz noktada Anadolu Hamidiye olduğu merkez tahkimatı etkisiz hale getirerek İstanbul'a geçeceklerdi.
Hı hı.
Ki bir klişedir Çanakkale Boğazı'nın, daha doğrusu Türk Boğazları'nın stratejik önemi. Çanakkale niye önemliydi? Niye Osmanlı Harbiye Nezareti birçok cephede savaşmasına rağmen Çanakkale'ye ayrı bir önem gösteriyordu?
Hı hı.
İstanbul'a giden noktada bir kilit taşı İstanbul başkent.
Evet.
O yüzden Çanakkale cephesindeki bütün muharebe olsun, ikmal olsun, bütün bu organizasyon dört dörtlük yapılmaya özen gösterilmişti.
Hı hı. Evet.
Çanakkale deniz muharebeler açısından. Tabii sembolik
Yine bağlantıda bir sıkıntı yaşıyoruz zaman zaman.
isimler var.
Hem de görüntüyü de belki düzeltme açısından.
18 öyle mi?
Gökşen Bey, arkadaşlarımız herhalde. Hasip Hocam'a döneyim hemen ben bu arada.
Şöyle ben.
Hasip Hocam, tabii süremiz de daralıyor. Bir daha Çanakkale'yi yaşamayız umarız. Çünkü oraya gelenler, yani Anzaklardan tutun da, ki Anzaklar bile her yıl geliyorlar biliyorsunuz. Avustralyalılar, Yeni Zelandalılar. Onlar da orada kaybettikleri atalarını, dedelerini anmak için herhalde bir daha bir Çanakkale yaşamayız. Çünkü o gün verdiğimiz mesaj çok netti, değil mi?
Tabii ona kuşku yok.
Hı hı.
Yani vatanımızı, toprağımızı, coğrafyamızı, değerlerimizi savunmak için yapılabilecekleri en yüksek seviyesinde efendim komutanından neferine kadar milletimizin tamamı yaptı.
Hı hı.
Bunu söyleyebiliriz. Çanakkale.
Hı hı.
Bunu şunu arz edeyim.
Tabii.
Yani bunun için birinci el kaynaklar dönemin kilit şahsiyetleri olan komutanların anılarında mevcut. Esat Paşa'nın grup komutanı, kolordu komutanı rahmetli Esat Paşa'nın anıları var. Tamamı değil, tamamı da yayınlanacak. Orada Türk askerinin nasıl bir inançla, nasıl bir adanmışlıkla düşman üzerine taarruza geçtiğini anlatıyor.
Hı hı.
Vaktimiz varsa bir iki küçük misal vereyim.
2 dakikamız var hocam. 2 dakika vereyim size. Hı hı.
Peki o zaman onu anlatmayalım.
Peki.
Esat Paşa'nın komutasında Cumhuriyetimizin banisi olan Mustafa Kemal Bey'in önce yarbay daha sonra albay rütbesinde muharebelerde, kilit yerlerde muharebelerin kaderini değiştiren anlarda inisiyatif kullanarak efendim önemli bir rol oynamış.
Hı hı.
Komutanın bu harp sahasında günübirlik yazdığı raporlar ve hatıralar var. Ben genç arkadaşlarıma Türk Tarih Kurumu yayını, bunun sadeleştirilmiş günümüz Türkçesine aktarılmış hali de var.
Hı hı.
Özgün metnin Latin harfleriyle baskısı da var. Türk askerinin nasıl bir motivasyonla, nasıl bir moralle, nasıl bir inanmışlıkla düşmana yürüdüğünü kurucu liderimiz söylüyor.
Hı hı.
Kurucu liderimiz
Genç kardeşlerimiz için bir kez daha hatırlatın Hasip Hocam onu.
Burada da var. 1917'de Ruşen Eşref Bey'e verdiği mülakat var.
Hı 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 hı.
Anafartalar'da Mustafa Kemal Bey'in. Efendim artık generaldir. Diyor ki siperler arasındaki mesafe 8 metre. Bir dakika içerisinde birinci saftakiler için ölüm muhakkak.
Hı hı.
Öleceğini biliyor. Hiç kuşku duymuyor ama görevine efendim sadakatle, azimle atılıyor.
Doğru.
Bilenler Kur'an okuyor, bilmeyenler Allah'ın yüce adını, peygamberin güzel adını anıyor.
Doğru. Doğru.
Gazi Kemal Paşa'nın ifadeleri bu.
Peki.
Diğer komutanların anlatıları da böyle. Esat Paşa'nın anlatılarını da özel şey yapalım.
Çok daha önemli. Hı hı. Evet. Peki Gökşen Bey, size de birkaç dakika vereceğim.
Söyleyeyim. Diğer komutanların da.
Belki böyle bitirelim.
Teşekkür ederim Cüneyt Bey. Öncelikle kusura bakmayın, internetten kaynaklı sanırım problem yaşıyoruz.
Biliyoruz, biliyoruz. Olur olur. Canlı yayınlarda bu tür şeyler olabiliyor. Buyurun.
Yani 10-15-20 dakikada Hasip Hocam da çok daha iyi bilecektir. Anlatılacak bir olay değil.
Tabii ki, tabii ki.
Olaylar silsilesi, Boğaz'daki, karadaki muharebelerle birlikte.
Hı hı.
Ama Çanakkale'deki yaşanılan bu hadise 100 yıl sonra bize Çanakkale ruhunu aslında zaferle birlikte bahşetti, hediye etti.
Hı hı.
Ve bugün toplumun her kesiminden, her inanıştan, her görüşten insanlarımız Çanakkale sancağı altında, Çanakkale ruhunun o birleştirici harcı içerisinde bir olmayı, birlikte hareket edebilmeyi, en azından Çanakkale'deki 1915'te yaşanılan hadise bize bunu öğretmesi lazım.
Hı hı.
Biz de 2 yıl önce, 3 yıl önce oldu. 2018 yılında sivil bir araştırma merkezi olarak tesis edildik.
Hı hı.
Türk Şehitlikleri İmar Vakfı, Çanakkale 18 Mart Üniversitesi, keza gene katkıları Gelibolu Tarihi Alan Başkanlığı'nın ortaklığında.
Evet, yine peki. Yine Gökşen Bey'de bir türlü o bağlantıyı sağlayamadık ama kendisine teşekkür ediyoruz. İşte ise oradan bize bazı görüntüler ve kareleri de aktarma fırsatı bulmuş olduk. Çanakkale Savaşları Enstitüsü Müdürü. Çok teşekkür ederim. Yine Profesör Doktor Hasip Saygılı, Fatih Sultan Mehmet Vakıf Üniversitesi Tarih Bölüm Başkanıydı. Çok teşekkür ederim hocam yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Gökşen Bey'e de teşekkür edelim. Ve Bombacı